Kocasının ölümünden sonra musallat yönünden rahat edemeyen ve içinde bulunduğu durumu anlatırken Kerem'i eşinin mezarlığına götüren Huriye Hanım mezarlıkta akıl almaz hareketlerde bulundu ve orada görünen suret neydi?
Bu benim oğlumun mezarı. O bir buçuk yaşındaydı vefat ettiğinde. Ben oraya her akşam kıyafet getiriyorum. Kendisi giyiyor onları. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Kerem. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Huriye ablanın yanına geldim. Kendisi takipçimin bir tanıdığı. Takipçim bana durumu anlattı. Sonra Huriye ablayla konuştu. Huriye abla kabul etti. Sonra ben geldim, kendisiyle konuştum. Durumu dinledim. Gerçekten yaşadıkları çok etkileyici. Aslında kendi yaşadıkları değil, ailesinin yaşadıkları çok etkileyici. Sağ olsun kendisi röportaj yapmayı da kabul etti ve şu anda yanındayım. Ee, sizlerin öğrenmesi gereken şeyleri soracağım ve öğreneceğiz. Ee, şu anda sadece bir çocuğu ile yaşıyor. Ee, ve şunu da belirtmek istiyorum. Kendisi doğuda yaşadığı için, yani e, okul okumadığı için, tamamen Kürtçe bildiği için ama Türkçesi zayıf olduğu için e, bazı kelimelerde telaffuz edemeyebilir. Bunu şimdiden belirtmek istedim çünkü kendisi de söyledi. Ama ben kendisinin Türkçe anlatmasını istedim. Çünkü anlamanız için. Huriye abla, öncelikle teşekkür ediyorum kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdi Huriye abla, bu cini olaylar e, sizde, yani ailede daha doğrusu nasıl başladı, nasıl ilerledi ve şu anki en son durumunuz nedir?
Evet. Ee, ilk önce benim e, eşimin ailesinde başladı. Ee, annesinde başladı. Ee, kayınvalidem de ilk önce vardı. Biz e, evlendik. Evlendikten bir iki yıl sonra e, eşimin annesi bir anda rahatsızlandı. E, biz bir gün evde yoktuk.
Şunu soracağım, sözünü kestim abla. Siz e, annemin rahatsızlandığı birkaç e, geçti diyorsunuz ya, birkaç sene.
Evet.
Peki bu süreç içerisinde, yani siz öncesinde anneniz, eşinizle siz mi yaşıyordunuz?
Evet, beraber yaşıyorduk.
Anladım. Şimdi devam edebilirsiniz abla.
Evet, e, biz bir gün eşimle beraber dışarı çıkmıştık. Eve döndüğümüzde e, annemde biraz e, farklılık fark ettik. Ondan sonra e, kendi kendine konuşmaya başlamıştı. E, duvarlara bakıyordu, e, boş boş bakıyordu bazı yerlere.
Peki bunu bunu annenize sordun, hani ne yapıyorsun anne, kendinde misin gibisinden.
Evet. Sorduğumuzda cevap vermiyordu bize. Çünkü bizi artık tanımıyordu. E, kendini kaybetmişti. E, eşim ona seslendi, biz seslendik. Hiçbirimize tepki vermedi. Sürekli hep e, bırakın beni diyordu. Arkadaşlarım var yanımda diyordu. E, biz oturuyoruz diyordu. Bizi rahatsız etme diyordu. Sürekli böyle konuşmaya başladı.
E, bu böylece birkaç gün devam etmeye başladı. E,
Peki bu süreç içerisinde bunları yaşarken bunları yapıyor ya anneniz. Siz anladınız mı bir cin musallat olduğunu yoksa başka bir şey mi anladınız?
evet. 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 Cinin olduğunu fark ettik.
Ha, cin...
Çünkü bu hastalık olamazdı. Bir hastalık değildi.
Hı hı.
Kendi kendine konuşan bir insan, sağa sola bakan bir insan, başkasına saldıran bir insan hastalık olamaz. Cinlerden başka hiçbir şey olamazdı. Biz eşimle beraber konuştuk, karar verdik. Bir hocaya götürmeye karar verdik. Hocaya götürdüğümüzde bize dediler ki çok büyük bir büyü yapılmış. Benim elimden gelen her şeyi sizin için yapacağım. Ama bayağı büyük olduğu için inşallah yani iyi olur dediler.
Ama büyüyü yapanla sebebini, nedenini söylemedi değil mi?
Evet. Söylemediler hiçbir şey bize. Yani ne olduğunu ya da kimin yaptığını ya da ne için olduğunu bize söylemediler. Bize muska yaptılar benim kaynanama. Biz eve getirdik. Bir hafta on gün tekrar böyle devam etmeye başladı. Sonra tekrar hocamıza gittiğimizde <coughs> dedi ki bunun büyük bir şeyhin olması lazım.
Yani şöyle o zaman hoca bunu çözemedi.
Evet, evet çözemedi.
Herhalde gücü yetmedi diyelim. Bir şeyhe önerdi size.
Evet, e, bu devirde de böyle bir şeyhin e, bulması ya da bizim bulmamız e, imkansız. Çünkü yok yani böyle bir şey doğru düzgün. E, eşimin annesi baya böyle bir devam etti. E, artık sağa sola saldırmaya başladı, üzerimize saldırmaya başladı. E, tek başına artık bırakamıyorduk evde. E, biz bir gün eşimle evde yoktuk geldiğimizde. Ondan sonra bana dedi ki, e, eşim dışarıda kaldı. Ben içeri girdiğimde oturduk yanına hemen. İyiydi ilk önce. Sonra bir anda bana saldırmaya başladı.
Anneniz size saldırdı.
Evet. Boğazımı sıkmaya başladı. Beni dövmeye başladı. Ben bağırdım. Eşim geldiği zaman eşim şok oldu. Biz de bir artık inanamadık. Gittikçe kötü olduğunu anladık.
Şimdi sözünü kesiyorum ama şimdi çok hızlı konuşuyorsun.
Evet.
Yani seni anlayabiliyorum. Türkçem biraz zayıf olduğu için e, sorun yok.
Evet.
Şunu söyleyeceğim ablam. Şimdi e, sen evde annenle yalnızken annen bir anda sana saldırıyor.
Evet.
Seni boğmaya kalkıyor.
Evet.
Sen bağırıyorsun, çığlık atıyorsun ve sonrasında annen seni bırakıyor.
Evet. Evet.
Sonra e,
Eşim geldi, beni bırakmadı. Eşim geldi.
ha, o durum içerisinde denk geldi o zaman.
Eşim, evet, evet.
Anladım.
Eşim geldi, eşim onu üzerimden aldı. Eşim onu üzerimden aldı. Ee, biz eşimle beraber oturduk, ee, yani konuştuk artık hani bu böyle nasıl olacak, e, nereye kadar gidecek. Ee, başka bir hocaya falan karar verdik götürmeye. Öyle büyük bir hoca da yoktu. Ee, biz kendi hocamıza tekrar götürmeye başladık. Oraya götürdük. Dedi ki bu bayağı kötü olmuş. Ee, büyük bir büyü var bunun üzerinde. Benim sizin için yapacak bir şeyim yok. Artık nereye kadar gidecekse gider. Devam edersiniz.
Yani başka bir hoca da aynı şeyi söyledi.
Evet, yani hocalar aynı şeyi hepsi söylüyorlardı ama büyük bir şeye gitmemizin istedikleri istiyorlardı. Oraya da götüremiyorduk. Çünkü öyle bir şey yoktu yani yanımızda.
Yani siz bulamadınız.
Belki başka şehirlerde vardı ama biz hani imkanımız yoktu, gücümüz yoktu. Biz belki götüremiyorduk.
Anladım.
Ee, eşimin annesi hemen hemen böyle bir iki yıl devam etti. Ee, bayağı bir uzun sürmüştü. Hepimiz artık psikolojik olarak bayağı çökmüştük. Ben, eşim çok da etkileniyorduk.
Benim bir küçük kız çocuğum vardı. Artık onu kendisinden korumaya çalışıyorduk. Çocuk olduğu için yani hani aklı başında olmayan bir insan da her an her şey yapabilir.
Şimdi, şimdi sizin kız çocuğunuz oldu.
Evet, evet.
Kaç yaşında demiştiniz anlamadım.
Ee, biz o zaman bir yaşındaydı. Benim şu an evet kızım şu an büyük.
Ha, ufak yani.
Zaten aradan zaman geçtiği için.
Anladım.
Evet. Ee, sonra eşimin annesi e, bir gün e, bize dedi ki ben benim ölmemi istiyorlar. E, beni sürekli yanına çağırıyorlar. Biz sonra eşimle dedi ki yani ne yapabiliriz? E, buna nasıl bir çare bulabiliriz? Eşim hani elimiz kolumuz da bağlı, bir ne doktorluk bir şey götürebiliyoruz, ne başka bir şeye götürsek de aynı her şeyi aynı şeyi söylüyorlar. Artık büyünün nereden, neyden, ne, ne için yapıldığını biz de çözemedik. Bize kimse bir şey de söylemiyordu.
Hı hı.
Ee, hemen hemen iki yıl böyle sürdü eşimin annesi. Ee, baya kötü olduk.
Hı hı.
Ondan sonra e, bize sürekli diyordu ki beni yanına çağırıyorlar, beni istiyorlar, benim ölmemi istiyorlar.
Yani bu sürekli olan bir şey. Hep böyle de...
Evet, evet biz iki yıl hemen hemen bunları bu kadar çektik. Bayağı bir uzun sürdü.
Hı hı.
Ee, biz eşimle beraber psikolojik olarak da çok çöktük. Ee, benim küçük çocuğum da vardı. Hem bir yandan çocuğuma bakıyordum, bir yandan onun mesela onunla uğraşıyordum. Ee, eşim işten güçten oldu. Mesela sürekli onun yanındaydık. Onun yanında olmasak kendine bir şey yapar diye korkuyorduk.
Hı hı.
Ee, çocuğa bir şey yapar diye korkuyorduk.
Tabii.
Evet, e,
Sonra ne oldu abla?
sonrası bayağı kötü oldu. Ee, biz eşimle bir gün dışarı alışverişe gitmiştik. O aralar biraz düzelmişti. Biz diyorduk yani inşallah iyi olur.
Hı hı.
Ee, dışarı gittik, eve geldiğimizde e, intihar etmeye karar vermişti. Sürekli intihar edeceğim diyordu, intihar edeceğim diyordu. Beni istiyorlar, benim asılmamı istiyorlar diyordu. Biz
Bu eve geldiğinizde mi demeye başladı?
evet, biz diyorduk mesela belki hani kendinde olmadığı için böyle söylüyor ama yapacağını biz hiçbir zaman inanmıyorduk. Gerçekten beklemiyorduk böyle bir şey. Ee, ama maalesef gerçekleşti. Kendini öldürdü sonunda.
İntihar etti.
Evet, astı, bilerek astı yani.
Yani kendini astı.
Evet.
Nereye astı peki?
Ee, bizim bir tane e, dışarıda balkonumuz vardı.
Tamam.
Ee, orada büyük bir yani demir vardı balkonda. Biz e, evde yoktuk maalesef, geldiğimizde gerçekten kendini balkonun demirine asmıştı. Evet.
Allah rahmet eylesin bu arada.
Yani asmıştı gerçekten, evet.
Başınız sağ olsun.
Çok sağ olun.
Peki e, ondan sonra ne olmaya başladı abla?
Ondan sonra gittikçe kötü olduk. Gerçekten kötü olduk.
Ki psikolojik olarak da etkilenmişsiniz.
Ee, psikolojimiz hepsi çöktü. Sürekli gözümüzün önündeydi. Yani hiç gitmiyordu aklımızdan. Ee, eşim bayağı çok etkilendi. Eşim zaten Kur'an-ı Kerim okuyordu. Sürekli kendi için dua ediyordu.
Şunu söyleyeceğim abla. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyordunuz ya, bu olaydan sonra mı okumaya başladı?
Önceden biliyordu ama eşimin annesi vefat ettikten sonra daha sık okumaya başladı.
Peki anneniz bu dönemde yani bu rahatsızlıkları geçirirken hiç Kur'an-ı Kerim hani okuduğu için diyorum dua falan okumaya deniyor muydu anneniz, annesi üzerinde?
Eşim evet sürekli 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 okuyordu ama hiçbir şey fayda etmedi.
Evet. Ama fayda olmuyor diyorsunuz.
Ne hocalar fayda etti, ne mesela muskalar fayda etti, ne eşimin duaları fayda etti.
Ne eşiniz ne okudu?
Yani sonuçta aklı başında gitmişti yani.
Bir türlü başaramadı.
E, sürekli onlarla beraberdi.
Anladım.
Hep e, işte yanımdalar diyordu. Biz onunla konuştuğumuz zaman hiç bizim suratımıza bile bakmıyordu. Bizimle konuşmuyordu. Hep sağına bakıyordu, soluna bakıyordu. Hep onlarla konuşuyormuş gibi. Ya biz mesela baktığımızda hiçbir şey görmüyorduk. Ama o sürekli diyordu işte şuradalar, buradalar. Siz görmüyorsunuz. Gidin yanımdan. Yani artık e, ne uyku kalmıştı, ne düzen kalmıştı. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Yani iki yıl geçti ama bizim için bir e, ömür yarısı kadar geçti.
Anladım, anlayabilirim, çok iyi anlayabilirim.
Çünkü çok kötü. Sürekli e, psikolojisi bozuk olan bir insanla beraber evin içinde yaşıyorsun. Çare de olamıyorsun. E, doktorluk bir şey de yok yani.
Aynen.
O yüzden biz de çok üzülüyorduk.
Zor.
Ve evet.
Peki e, abla sözünü kesmiştim kusura bakma, sonrasında ne olmuştu? Yani sonra anneniz vefat ettikten sonra neler olmaya başladı?
E, neler olmaya başladı? Hayatımız daha da kötüye gitti. E, çünkü artık yavaş yavaş eşimde fark etmeye başladım. Evet.
Yani cin musallatı ondan mı başladı?
Evet. Evet.
Tamam.
Demek ki gerçekten e, aileden gelen diyorlar ya işte eşim annesinden geldi ve annemde de
Yani şöyle mi, annesinden geldilerken büyü anneye yapıldı. Anne vefat ettikten sonra oğluna geçti gibi mi?
oğluna geçti. Çünkü mesela biz böyle bir şey bilmiyorduk. Artık sürekli onunla beraber yaşadığımız için mi, e, onun psikolojisi kaldırmadığı için mi, sürekli mesela bizim yanımızda tekrarladığı için işte ben görüyorum, hani beni çağırıyorlar deyişi, e, büyünün eşime geçtiğini biz hiçbir şey anlamadık.
Peki büyü, büyü eşinize geçti. Hoca söyledi mi hiç? Ona göre bir şey soracağım.
Hoca ilk önce söylemedi. E, eşim yani yavaş yavaş ilk önce başlamıştı böyle hareketlere. Ee, sonra ben kendi ailemle danıştım. Hani e, işte eşime de böyle oluyor diye. Ee, biz bir gün babamla beraber onu da götürdük bir hocaya. İşte bize aynı söylediği şey gene aynıydı. Baya büyük bir büyü ve evet ve annesinden maalesef oğluna geçmişti.
Yani büyü ondan oraya geçmiş. O zaman şöyle, yani bu büyü çok kuvvetli bir büyü olması lazım ki çünkü Kur'an-ı Kerim okumasına rağmen onu bile hakimiyet kurabilmiş.
Evet, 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 evet. Ee, bazen e, yolda yürüseydik ya da bizim evimiz iki katlıydı. E, balkonun üzerinde duruyordu. Kur'an-ı Kerim okur gibi, namaz kılar gibi. Ama ne mesela e, e, namazlık denen bir şey yoktu, abdest yoktu. Kendini kaybettiği zaman özellikle. E, balkonun üzerinde duruyordu, Kur'an-ı Kerim okur gibi elini bağlıyordu. E, okuyordu, okuyordu, kendisini kaybediyordu. Biz diyorduk hani acaba Kur'an-ı Kerim çok okuduğu için mi öyle oluyor? Ama maalesef onun alakası yok. Çünkü herkes Kur'an-ı Kerim okuyor ve kimse bu duruma düşmüyor. Hiç kimse bu dereceye gelmiyor.
Aynen. Tabii.
Evet, eşim bir iki defa hatta kendisini ikinci katın balkonundan aşağı attı. Kendisini kaybediyordu. Ve bilmiyorum Allah'ın izniyle de gerçekten hiçbir şey olmuyordu. Hiçbir şey olmuyordu. Eşimin bu durumu da bayağı bir uzun zaman sürdü.
Ee, yolda yürüdüğü zaman duruyordu. Evde tek başımıza kaldığımız zaman ben yani artık korkmaya başlamıştım. Eşimin annesinden geldi. Sonra eşim de aynısını yapar mı bana diye.
E tabii yani bu psikolojiyi kaldırmak da sıkıntı yani.
Sonuçta yani aklı başında değildi.
Tabii.
Beni öldürebilirdi de, boğabilirdi de, çocuğuma bir şey de yapabilirdi. Kendisine de sürekli korkuyordum bir şey yapabilirdi diye. Ee, sonunda aynı o da annesi gibi kötü durumda öldü yani o da maalesef.
Nasıl ya? Nasıl öldü peki?
Ya e, mesela biz e, bazen dama çıkıyordu. Size dediğim gibi iki defa balkondan kendini attı. Ondan sonra işte ben e, kendimi öldüreceğim, intihar edeceğim diyordu. Ondan sonra biz sürekli diyorduk yani bak iyi bir şey değil. Annen mesela öyle oldu. Allah korusun sen de o yolda gidersin. Bana karışmayın diyordu. Ee, sonra bir gün bana dedi ki ben dedi şeye gideceğim dedi. Ee, elektrik direğine gideceğim dedi. Biz şok olduk. Biz hani dedik aklı başındadır, normal konuşuyor. Ee, ve gerçekten elinde sonunda da e, elektrik direğine gitti. E, bu süreç bizim için çok kötüydü. Artık
Ne oldu şimdi elektrik direğine gitti derken abi ondan sonra ne oldu orayı anlayamadım.
e, ya biz e, nasıl diyeyim size? Kendini kaybettiği zaman ya balkondan atıyordu ya tehlikeli bir şeyler yapıyordu.
Sürekli intihar girişiminde bulunuyordu.
Evet, sürekli yani illaki gideceğim diyordu.
Orayı anladım. Orayı anladım. Şunu soruyorum abla şimdi. Elektrik direği dedin ya. Elektrik direğine gitti ne oldu? Orayı anlayamadım.
Elektrik çarptı.
Yani şimdi elektrik direğini nasıl çarptı ama işte tam olarak onu anlamadım.
Ee, bildiğimiz elektrikler kesik değildi. Elektrik vardı. Ee, ve evet.
Şimdi direğe mi tırmanıyor? Ha, direğe tırmanıyor.
Bilerek, evet bilerek yani aklı başında olmadığı için direğe tırmandı. O telleri tuttuğu zaman maalesef e, direkten yere düştü.
Aa, e,
Evet. Ve eşim ve annesi ikisi de aynı yolda gitti hemen hemen. E, bizim için çok kötü bir durumdu. E, çok kötü bir süreçti. Biz bununla beraber üç dört yıl böyle yaşadık. Hem eşim hem annesiyle beraber. Yani artık e, bizim de psikolojimiz gerçekten çok bozulmuştu. E, ben yeni yeni kendimi toparlamaya başladım. E, çocuğuma destek olmak için tek başıma kaldım çünkü çocuğumla beraber yaşıyorum. E, ona bakmak zorundayım.
tabii.
E, yani eşim olsa da olmasa da mecbur ben bakmak zorundayım çocuğuma.
Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun.
Çok sağ olun.
Peki şunu soracağım yani eşinize musallat, musallat devam ettiği zaman evin içerisinde yaşadıklarınız nelerdi mesela? Evin
Çok kötüydü. E, tartışıyorduk, e, huzur denen bir şey kalmamıştı. E, tartıştığımızda sonra ben e, pişman oluyordum. Çünkü aklı başında olmadığı için öyle hareketler yapıyordu.
ya bilinçsiz yapıyordu bir nevi.
Bize bağırıyordu. Evet, evet. E, ben sürekli artık idare etmeye çalışıyordum. Ama gücüm kalmamıştı. Annemden sonra eşimin yani bu davranışları artık bizi çok yıpratmıştı. Huzurumuz kalmamıştı. Sürekli bekliyorduk. Ne olacak acaba, ne yapacak diye. Nasıl olacak, bu nasıl bitecek, bu yani nereye kadar devam edecek? Sürekli diye diye artık gerçekten ben de kaldıramıyordum bazı şeyleri.
Anladım yani abla gerçekten zor bir durum.
Evet.
Çok zor bir durum hatta.
Çok kötü. Evet.
E, ikisini de yani bir cin musallatı sebebi yüzünden kaybetmişsin ki şöyle.
Evet. İkisini de o yani o hastalıktan dolayı kaybettik.
Şunu da belirteyim arkadaşlar, yani ben bildiğimi söylüyorum. Cinler zaten kişiyi öldüremez, kesinlikle öldüremez. Sadece ölmesine vesile olur. Nasıl vesile olur? Vesvese verir. Ee, ya intihar etmesi için ona sürekli vesvese verir, intihar etmesini sağlar. Mesela diyor ki işte e, annem diyor kendini astı diyor. Ne yapar? Ona sürekli vesvese verir. Vesvese verir. O da artık kendini kendi kendine asar. Mesela eşi, ya ben buradan tahmini söylüyorum arkadaşlar. Yani kendi fikrimi söylüyorum. Eşine işte direğe çıkmasını söyler, işte tutmasını söyler o teli falan filan. Yani vesvese vererek bunu yaptırır ve intihar etmesini sağlar. Nasıl günümüzde musallat kapan insanlar, örnek veriyorum, kendi kendine gece çıkıyor, oraya buraya gidiyor, sabahına hiçbir şey hatırlamıyorsa bu da böyle bir şey aslında. Yani mesela eşinizde veya annenizde bu durum olmadı. Mesela hiç evden çıkma durum, o, bunlara he,
Çok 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 oldu. Evet, çok oldu. Ee, dışarı çıktıklarında mesela bazen gece çıkıyorlardı. Ondan sonra bir anda gözümüzün önünde kayboluyor, çıkıyorlardı. Biz getirmeye çalıştığımızda bırakın işte çağırıyorlar beni, ben onların yanına gideceğim diyorlardı. Hem eşim hem ailesi hem e, annesinde, ikisinde de biz bunu yaşadık.
annesi.
E, annesi özellikle sürekli diyordu ki ben e, beni asmamı istiyorlar. Sürekli as diyorlar kendini.
Zaten size aslında bir nevi belli etmiş olacakları ama siz o zaman idrak edememişsiniz.
E, evet, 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 evet.
Yani aslında bir nevi size de suç yok. Gerçekten zor, başınız tekrar sağ olsun ikisi için de.
Çok sağ olun.
Peki eşiniz vefat ettikten sonra ne oldu? Siz ne yaşadınız? Bir şey yaşadınız mı? Veya son durumunuz nedir?
Yaşadık, e, hala da yaşıyoruz. E, çünkü bitmiyor, gerçekten hiç bitmiyor.
Ne yaşıyorsunuz?
E, eşim sürekli e, ben rüyamda görüyorum. E, beni sürekli yanına çağırıyor. E, üşüyorum diyor.
Ya şu sözünüzü kesim.
Niye? Evet, evet.
Şu an hala görüyor musunuz?
Evet, şu an hala görüyorum. Maalesef görüyorum.
Tamam, rüya görüyorsunuz.
Evet, sürekli beni yanına çağırıyor. Üşüyorum diyor. Niye üstümü örtmüyorsun diyor. E, ben bazen kalkıp kendine e, kıyafet götürüyorum. Mezarlığın üstüne atıyorum.
Nasıl yani?
Hani belki orada ısınır diye. Ee, bilmiyorum yani çok kötü. Gerçekten çok kötü. Anlatması bile çok zor.
Şimdi ben anlamadım. Siz yani rüyada eşiniz sizi çağırdığını görüyorsunuz.
Görüyorum. Evet. Evet.
Üşüyorum diyor.
Evet.
Ve üstünü örtmeye mi gidiyorsunuz?
Evet. Mezarlığa gidiyorum.
Allah Allah.
Maalesef. Evet.
Peki bu mezarlığa beni götürme şansınız var mı? Burada mı?
Evet, bize çok yakın.
Anladım. Yaşadığınız köyde o zaman. Yani mezarlık burada.
Evet, bizim evet yaşadığımız köyde benim evime çok yakın.
Tamam o zaman peki e, yani en azından ben ve izleyicilerin görmesini istiyorum. Yani müsaadeniz varsa mezarlığa götürme şansınız var mı?
Evet, götürebiliriz.
Arkadaşlar o zaman e, videoyu kapatıyorum. Mezarlığa götürmesini istiyorum. Orada tekrar kamerayı kuracağım.
E, mezarlığa geçelim. Abla o zaman gidelim. Teşekkür ediyorum.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Huriye ablanın dediği mezarlığa, yani kendi köylerinin mezarlığına geldik. Burada durmamı istedi ve ben de kamerayı buraya kur- kurdum e, tripodla beraber. Yalnız şunu fark ettim. Eşinin mezarını gösterdi ama bunu da videoda belirtmek istedim. Abla eşinin mezarında herhangi bir şekilde bir kıyafet yok ve sen buraya sürekli üşüyor dediğini ve kıyafet koyduğunu söyledin ama şu anda bir kıyafet göremedim ben.
Ben oraya her akşam kıyafet getiriyorum. Kendisi giyiyor onları. Ve ben o bıraktığım kıyafetlerle beraber onu görüyorum.
Yani şimdi şöyle abla bak.
Yanıma geliyor, konuşuyorum onunla. O her akşam getirdiğim kıyafetleri giyiyor.
Yani şunu diyeceğim abla, sen üstüne koyduğunu söylüyorsun ve eşinin şöyle eşini kendi koyduğun kıyafetlerle gördüğünü söylüyorsun.
Evet.
Ama şu anda yani herhangi bir şey, hiçbir şekilde şey yok. Ee, bir kıyafet yok yani, o garip gelen bana o, emin misin kıyafet koyduğuna?
O her akşam beni çağırıyor, bana kıyafet getir diyor. Ben getiriyorum ve her akşam o kıyafetleri kendisi giyiyor. Giydiği kıyafetlerle beraber bana, ben onu görüyorum.
Peki abla şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani senin eşinin kılığında gelen bir cin olabilir mi? Çünkü yani bu normal bir şey değil. Yani sonuçta getirdiğin kıyafetle eşimi gördüm diyorsun.
Evet, eşimi görüyorum ben.
E cin olamaz mı? Bu cin belki de.
Değil, o benim eşim.
Allah Allah.
Evet, o benim eşim. Bu da benim oğlumun mezarı.
Yani nasıl yani oğlunuzun mezarı?
O, bu benim çocuğumun mezarı.
Ama sen videoda oğlundan herhangi hiçbir şekilde bahsetmedin ve şu anda bizi buraya getirdin ve burada oğlunun olduğunu söylüyorsun.
Ben burada durmak istedim özellikle. Bunu size göstermek istedim ve kamerada görsün diye ben sizi burada durdurdum. Bu benim oğlumun mezarı. O bir buçuk yaşındaydı vefat ettiğinde. E, eşim de mezarı da orada kendisinin.
Peki oğlunuz der yani nasıl öldü, ne oldu, ben hiç anlamadım.
E, benim oğlum da hastaydı. E, hastalığından hiçbir şey biz anlamadık. E, doktorlar da bir teşhis koyamadılar zaten kendileri.
Nasıl öldü peki?
E, biz ben onu bir gün içeride ha, beşikte yatırıyordum. E, bizim burada küçük demir beşikler olur.
Hı hı.
Onu beşiğin içine koydum, yatırdım. Dışarıda işim vardı, onu bitirdim, üstünü örtmüştüm. İçeri geldiğimde e, üstünü açtım ve çocuğun e, yüzünü açtığımda gözleri havaya dikilmişti, açılmıştı. Orada ölmüştü. Biz e, doktora götürdüğümüzde hiçbir şey anlaşılmadı. Nasıl öldüğünü ben de anlamadım.
Yani burada çocuğunun olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Eşinin mezarının orası olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Ee, eşinin yani arkadaşlar şu anda olay çok garip bir yani duruma düştü. Çünkü ben bilmiyordum ve şu anda oğlunun mezarı olduğunu söylüyor. Eşinin orada mezarı, eşinin üzerine, yani oraya kıyafet koyduğunu söylüyor ve şu anda herhangi bir şekilde kıyafet göremiyorum.
Sen göremezsin zaten.
E işte böyle diyor ve ben ben şahsi fikrim bir cin olduğunu ve ona eşinin kılığında geldiğini düşünüyorum. Yani öyle söylüyorum ama kabul etmiyor.
Kendisi bak oradan sana bakıyor, sen konuşuyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kendisi şu an bize bakıyor.
Ama ben şu anda hiçbir şey göremiyorum.
Sen göremezsin, o bize bakıyor şu an. Ve bana kızıyor seninle konuştuğum için.
Ama ben şu anda hiçbir şekilde göremiyorum. Burada bir eşin ol yani eşinin
Eşim orada.
Arkadaşlar şu anda hiçbir şekilde bir şey göremiyorum ve eşini gördüğünü söylüyor. Yani abla...
Eşim orada. Saçmalama, eşim orada bana bakıyor. Bize bakıyor şu an. Ve seninle konuştuğum için şu an benimle kızıyor.
Allah Allah. Abla,
Evet, senin yanında durduğum için bana kızıyor.
abla şu anda gerçekten ben hiçbir şey görmüyorum. O yüzden hani bir şey diyemiyorum sana da. Ama dediğim gibi yani burada hiçbir şey göremiyorum.
Eşim orada. Şu an bize bakıyor. Sen görmüyor musun ya? Baksana şurada duruyor işte.
Hayır, ben şu anda hiçbir şey göremiyorum abla. Yani şu anda hatta yanlış anlama, benimle dalga geçtiğini düşünüyorum. Çünkü burada hiçbir şekilde şu an ben bir şey göremiyorum.
Şu an bana kızıyor ve senin yanından gitmemi istiyor.
Allah Allah.
Evet.
Abla ben gerçekten şu anda bir şey göremiyorum.
Evet, şu an bana kızıyor ve senin yanından gitmemi istiyor. Ben gidiyorum.
Yani bir şey diyemem abla.
Şu an bana kızıyor. Sen saçmalıyorsun. Sen göremiyorum diyorsun. Bak orada diyorum ben sana. Niye göremiyorsun sen? Orada işte. Görmüyor musun sen ya?
Yok abla, ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Sen göremiyorsun. Ben görüyorum ve ben gidiyorum. Şu an bana kızıyor. Benimle tartışıyor seninle burada durduğum için. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani ben şu anda hiçbir şekilde bir şey göremiyorum ve abla yani ben anlamadım yani tartışıyoruz dedi, gidiyorum dedi, sesini duyduğunu söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Garip bir hal aldı bu durum. Tabii ki ben bunu iyice araştıracağım. Yani takipçimle de bunu detaylı konuşacağım. Çünkü çok garip bir durum şu anda ve dalgayı mı geçiyor yani artık onu, onu düşünmeye başladım. Çünkü ben hiçbir şey göremiyorum ama ben mutlaka e, tekrar konuşmaya çalışacağım. Tekrar araştıracağım ve tekrar geleceğim gerekirse. Ona göre tekrar e, bu konuyu araştıracağım inşallah. Ben de gidiyorum.